Ses. Ses. Hadi gidelim. Günaydın. Burası Gazimagusa Limanı. Buradan Mersin'e feribot seferleri düzenleniyor. bin beş yüz yetmiş birde açılmış ilk defa. Roma Kralı Julian döneminde de kullanılmış bir liman. Osmanlı döneminde de genişletme çalışmaları yapılıyor ve sonradan da işte günümüze kadar geliyor. Bugün Magosa'yı geziyoruz. Can Bulat Müzesi girişi, şehrin surları. Şimdi bu sur içi bölümünde Barış Harekatı sırasında bir sürü Türk esir tutuluyor. Yaklaşık sekiz bin tane. Sonra Türkler yaptıkları Barış Harekatı'yla, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı harekatla onlar kurtarılıyorlar. Şurada bir tane şehitlik var. Dün gezdim. İleride. Bu harekatta şehit olan şehitlerimizden. elli dört tane saydım dün. yirmi bir Temmuz'da bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Kocatepe isminde bir gemimiz var bizim Kıbrıs, Kıbrıs Barış Harekatı'nda batırılıyor. Batıran da yine Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağı. İlginç bir şekilde. İngilizlerden hani Kıbrıs'a bir çıkarma gelecek diye bir muhabere geliyor işte. Türkler de o anda bunun doğru mu gerçek mi hani yanlış mı olduğunu doğruluğunu sorgulayamadan hemen harekete geçiyorlar. İngilizler diyor ki tabii ki hani böyle bir şey yok. Varsa eğer siz gemiyi vurun batırın. Biz diyor o kadar eminiz olmadığına. Ama Türkler tabii ki böyle bir ortamda hani neredeyse bir savaş ortamı ve kimseye güvenemiyor. Sonra gördükleri gemiyi düşman gemisi sanarak batırıyorlar. Orada da bizim elli dört tane askerimiz şehit oluyor. Orada da ben elli dört tane mezar saydım. Tabii ki o askerler o askerler değil. Belki aralarında olanlar vardır ama o elli dört sayısı bana bir değişik geldi yani. Araştırırken okumuştum o Kocatepe'de görevli elli dört personelin şehit olduğu ve ardından da işte orada saydığım elli dört şehit bana aynı şeyi çağrıştırdı. Ama aynı şey değil. Çünkü ölüm tarihlerine bakmıştım. Şehit olma tarihlerine bakmıştım. Aynı değiller.
Harekat sırasında bu Suriçi tarafına taşınıyor halk. halk. Yani halkı buraya taşıyorlar. Zarar görmesinler diye. Daha sonra da esir tutma durumu oluyor. Dışarıya çıkamazsınız. Dışarıya dışarıdan aldıkları tek haber bu surların üzerine çıkıp dışarıya bakmaları şeklinde oluyor. Şimdi biz bu karşıdaki alana doğru gideceğiz. Oraları gezeceğiz ve sonra da Maraş'ta denize gireceğiz. Bugünün programı böyle. Burası da Lala Mustafa Paşa Camii. Tabii ki yapısı itibariyle bir camiye değil, daha çok bir kiliseye benziyor gördüğünüz gibi. Tabii tarihte hani burası ele geçirildikten sonra camiye dönüştürülmüş bir yer. İlla ki cami olarak yapılmış bir yapı değil. Ama görkemli bir yapısı var. Birazcık gotik mimariye de benziyor. Ama tam olarak da değil. Bizans'a da benziyor. Bizans da değil. Ne desem değil yani. Minaresi de var. Yalnız minarede çok hile yapmışlar ha. Tam sonradan bak şuradaki şeye üstünü kondurmuşlar abi. Tam al sana minare. Mimarideki kolaylığı da kullanmışlar. Size az önce bahsettiğim şehitlik şurası. Kale duvarlarının üzerine doğru çıkıyoruz. Manzara böyle. Karşımızda liman var. Sol tarafta Suriçi var. Tam karşımızdaki beyaz binaların olduğu yer Kapalı Maraş bölgesi. Orada Maraş plajı diye bir yer var. Birazdan orada denize girmeye gideceğiz. Asıl manzarayı bulduk. Şurası da bu arada Kıbrıs'ın ucu, karşıda görünen yer. En uç kısmı, hatta şuraya kadar gidiyor. Gidilecek en son uç. Belki oraya da gideriz. O zaman Türkiye'de şu tarafta kalıyor. Tepenin arkasında. Tabii kuzey bu taraf. Beş Parmak Dağları'nın arkası. Burada Magosa Limanı. Maraş bölgesi. Bu kadar. Şu otelin adı neydi? Golden Sand. G S'ydi. Golden Sand. Şu otelin adı oydu. Videoya daha fazla devam edemedik. Biz burada denize falan girdik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça mı kalalım?
See you.
See you mu?
See you.
Peki see you'lar manasında mı dedi yoksa?
See you. See you dedi. See you'lar. Hayır ulan. Öldüm diye see you diyor. See you dedi.
See you dedi efendim. See you'lar.
See you'lar, evet.
See you dedi. See you'lar. Efendim o hoşça kalın manasında. See you. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ho ho ho. Ho ho ho.